Herkese merhaba.
Merhaba.
Sabah saatlerinde Kyoto'dan ayrılıyoruz. Tokyo'ya yolculuğumuza çıkıyoruz.
Evet.
Shinkansen'le, yani hızlı trenle gideceğiz. Önümüzdeki 8 gün boyunca Tokyo'da olacağız. Birbirinden harika videolar sizi bekliyor. Şimdiden söyleyelim.
Takipte kalın. Bu arada 7 dakikada bir Kyoto'dan Tokyo'ya hızlı tren kalkıyor. Şu an gidecek.
Bu arada baş üstlerine kabin boy valizleri koyabiliyorsunuz.
Passengers who have not made a reservation will not be able to use it.
Daha büyük valizleriniz varsa mutlaka reserved seat, yani daha önceden ayırtmanız gerekiyor biletleri.
Please use the overhead rack. Please be careful when you put your baggage on the overhead rack, as it may fall.
Onlar için şöyle bir arkanızda alan olan koltukları ayırıyorlar. Yani son dakika gelip büyük valizlerle binmeniz pek mümkün olmuyor. Tokyo'ya geldik.
Evet, sonunda.
Shinjuku metrosundan çıkımız <laughs> bir saati geçti. Gerçekten Tokyo'ya geldiğimizi hissettik böylece. Şimdi otelimizdeyiz. Otelimiz Godzilla temalı. Ve çok büyük bir Godzilla heykeli var. Bu bölgenin de ünlü yapılarından bir tanesi. Şuradan heykeli de görebilirsiniz. Eskiden buraya çıkışa izin veriliyormuş. Ama çıkışı yasaklamışlar daha sonra. Bu akşam saatlerinde ışıklı ve sesli olarak da şovunu yapıyor. Aşağıdan da gösterir şimdi zaten. Hadi gidelim. Bugüne kadar yayınlanmış bütün Godzilla filmlerinin afişleri de girişte yer alıyor. Burada da çok güzel bir canlandırma yapılmış. Otelin hemen arkasında Kabukicho Tower var. Bu arada otelimiz Shinjuku Kabukicho bölgesinde. Yani aslında Tokyo'nun en renkli, gece hayatının böyle en çılgın, hatta işte akşam saatlerinde sokakta içip yatanların olduğu yer. Videolarda denk geliyorsunuzdur, Japon videoları izliyorsanız. Hemen otelin arkasında burada 10 tane restoran var, oyun yerleri var. Biraz gezip bir şeyler yiyelim. Daha sonra sokaklarda gezmeye başlayalım dedik.
Evet, şu an giriş yapıyoruz.
İçerisi rengarenk.
Cennetin Japon sokakları gibi yapmışlar.
Evet.
Ne yiyebiliriz diye bakalım. Hemen bir yere oturduk. Önden ızgara tavuk söyledik, atıştırmalık.
Tavuk söyledik. Tadı çok güzel.
Asıl okonomiyaki geldiğimizden beri en çok sevdiğimiz yemeklerden bir tanesi oldu. Ondan gelecek. Gelmeden biraz atıştırıyoruz. Okonomiyaki de bu. Böyle daha çok sebzeli, isteğe göre tavuklu, balıklı vesaire yapılıyor. Biz tavuklu söyledik. Buradan koleksiyon avına çıkacağız. Bir şeyler yiyelim. Orada görüşürüz.
Bu şey. Otelin olduğu binayı buradan görebilirsiniz. Burası da çevresi. Şimdiki durağımız neresi?
Şimdi birkaç mağaza gezeceğiz. Ondan önce şu meşhur dediği kediye bir bakacağız.
Şimdi Sanrio mağazasına geldik.
Buranın özelliği bunun içerisinde dev bir Hello Kitty heykeli varmış.
Onu görmeye geldik biraz daha.
Biraz da alışveriş. <laughs> Japonya'da genelde oyuncaklar, koleksiyon ürünleri çok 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 ucuz Türkiye'ye kıyasla. Sadece dikkatimizi çeken şey Hello Kitty ürünleri hepsinden bir tık yüksek. İlginçtir. Genelde Sanrio'nun ürünleri diğerlerine göre daha pahalı. Burada da şöyle bir şey koymuşlar. Anahtarlıklar var. Üstüne isminizi yazdırabiliyorsunuz. Böyle seçenekler var. Bu da 800 yen. Bugünün kuruyla 220 lira civarına geliyor.
Bunlar çok güzel.
Kuromi benim favorim.
Ve kadınlar falan da takıyor yani burada.
Evet, sadece çocuklar değil.
Çocuk değil, takıyorlar.
Zaten bu arada şey de söyleyelim yani. Herkesin çantasında kadın erkek fark etmez. Mutlaka bir maskot, bir sembol, charm, bir oyuncak mutlaka var.
Evet.
İş çantalarında bile görüyoruz. Bu arada küpelerin de mekana uyumlu.
Evet. <laughs>
Mesela şunların fiyatına bakalım. Böyle büyük bir Bandai'nin peluşu. Bu da 6800 yen. 1800-1900 lira gibi bir şey diyor. Kol saati bu da 1000 lira civarına geliyormuş. Böyle sürpriz figürler var. Bunlar su fışkırtıyormuş. Ellerindeki işte fotoğraf makinelerinden. Şöyle. Bu da 175 lira civarı bir şey. Bundan bir tane alıp deneyelim mi?
Deneyelim.
Hadi seç. O mu acaba senin şansın? Kendi yere attı.
Olabilir. Bunu alalım.
Bakalım hangisi. Bunlara bayıldık gerçekten. Bunlar da 900 lira civarına geliyor ve bayağı da büyükler bu arada. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bayağı güzel. Bunu beğendik. Şu buranın hatırası olarak alıyorum. Böyle magnetler var. Japonya temalı. Zaten burada her şey var neredeyse. Bu Sanrio karakterleriyle ilgili.
Hello Kitty'nin şu versiyonu çok hoşumuza gidiyor.
Evet, kimonolu. Evet, bunlar çok güzel. Her yerde karşımıza çıkıyor.
Her yerde de var. Yanakları da kızarmış.
Bunların küçükleri de var şöyle. Burada yine kimono giymiş karakterler var. Sushi ile birlikte bir Hello Kitty var. Hashi koleksiyonumuz içinde bir Kuromi ekliyoruz. Tatlılar. Bu arada Japonya'da da ücretli poşetler.
Poşetler ücretli ama hep böyle tematik yine.
Evet, hep temalı ve böyle eğlenceli.
Çok kaliteli. Çok kaliteli.
Bize hediyeler de verdiler kasada. Şu damga. Ve de bir kart ya da sticker mı verdi? Bir şey daha verdi.
Evet.
İlk önce onu aç istersen, sonra sürpriz figürümüz neymiş onu açalım.
Şöyle.
Kart. Çok güzel. Sürpriz kart. Şimdi sürpriz figürümüzü açalım.
Evet. Şöyle.
Hangisi çıktı üzülmeyiz.
Aynen. Açıyorum.
Ha, çok tatlı. Kartla uyumlu oldu yalnız.
Evet ya, bu kadar olur.
Su fışkırtan figür. Burada Android figürler var. Figür videomuzda bahsetmiştik. İzlemediyseniz onu da izlemenizi tavsiye ederiz. Niko'nun bir tane Android'ini alacağız. Şimdi sadece bakıyoruz çeşitlerine.
Toy Story inanılmaz güzel şeyler var. Şunların hepsini alıp götürmek istiyoruz ama bir de bunun tabii valiz kısmı var.
Valiz
Zaten iki tane büyük şey aldık Universal Studios'tan. Bunları da sığdırmak çok zor ama belki
kutularını çıkararak,
Jesse'ye kutusunu çıkarıp alabiliriz gibi düşünüyoruz.
üzülerek, yoksa kutusuyla daha güzel tabii.
Bu arada ne kadara geliyor onu da söyleyelim. Şu boy, şöyle göstereyim.
<laughs>
1100 liraya geliyor. Şunların hepsini almak isterdik ama bunu seçip sanırız şu boşluklara da bavulda bir şeyler doldurup getirmeyi deneyeceğiz. Umarım başarabiliriz. Ama biz de Ankara'ya gelmeyi hak etti. Çok güzel.
Evet. Harika.
Al bakalım.
Gidiyoruz. Şu an bir kamera mağazasındayız. Bu da kartların olduğu nokta.
Pokemon 151 arıyoruz ama o da zor bulunuyor burada. Bir de bunu arıyoruz. Bu da bitmiş maalesef bu seride. Ama şöyle gösterelim, diğer seriler 50 lira civarına geliyor. Buradan bu kağıdı alıp kasaya gidiyorsun. Kasadan size paket veriyorlar.
Evet. Bu arada Pokemon dışında da bir sürü kartlar var.
One Piece kartları aldık bugün biraz.
One Piece kartları almıştık.
Burada yine var. Bakalım hangi serileri varmış.
Bunlarda fiyat 550 yen. Değişiyor. 220 yen.
Sleeve alalım One Piece kartlarımız için.
Evet.
Sleeve olarak bunu seçtik.
Evet. Çok güzel çünkü. <laughs> Bu arada Nintendo Switch oyunları var. Tanesi 1500 civarına denk geliyor.
1500, 1700.
Evet. Kirby, Hello Kitty.
Biz de bir Nintendo Switch, biz de bir Nintendo Switch alalım giderken. Öyle düşünmüştük.
Evet.
Ama iki bize çok gerekmez gibi geldi. Çünkü çok fazla vakit ayıramıyoruz. Bir bizi yeterli derecede eğlendirir diye düşündük. Bakalım giderken karar vereceğiz ona da.
Evet. Bu arada burada biliyorsunuzdur teknolojik ürünler çok ucuz.
Evet, genelde yarı yarıya.
Genelde yarı yarıya. O yüzden biz de gelmişken bu fırsatı kaçırmayalım istedik. Şu an Nintendo Switch oynuyorlar. Biz de oynamayı düşünüyoruz birazdan.
En sevdiğimiz Nintendo oyunu tabii ki. Mario Party.
Hot Wheels reyonundayız şu anda. Bunlar mesela,
Mesela şu bizim ülkemizde çok zor bulundu. Burada bolca var. 220 liraya geliyor.
evet, bunlar da 110 lira. Değişiyor hatta.
Daha uygunları bile var.
Daha uygunları bile var. Burada da Tomica ürünleri var.
Tomica var. Japonya'da Tomica satan yerlerin güzelliği, burada vitrini açıklarını koyuyorlar. Numarasına göre buradan hemen bulabiliyorsun. Mesela şu benim dikkatimi çekti. Şurada Osaka'nın bir şehir otobüsü var. 129 numara. Hemen şurada. Bu da 835 yen.
Yani yaklaşık 250 civarı.
Evet, öyle bir şey. Koleksiyona eklendi. Osaka'yı hatırlatacak. Evet, az önce Canbox mağazasındaydık. Buradan bir Diecast alışveriş yaptık. Çok güzel 3 model bulduk. Bunun için de sonraki videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Ayrı bir video olarak gelecek. Şimdi atıştırmak için bir ünlü onigiri restorana geldik. Ayaküstü. Yapılışını da size gösterelim. Şöyle gösterelim. Bayağı büyük. O zaman ne diyoruz? Itadakimasu. Şimdi Miniatürk Shinjuku'ya geldik. 600 farklı kapsül oyuncak varmış. Gachapon varmış yani. 2 gündür bunun için 100 yen lira ayıklıyorduk. Heyecanlıyız, bakalım neler bulacağız. Demon Slayer'ı bulduk. Düşmanlar, kötü karakterler. Hepsini çok seviyoruz. Şunu ayrıca özellikle çok seviyoruz. Bakalım deneyelim hangisi.
Bu çıktı.
Şunun için bir daha denenir. Bu arada şu da olur. Bunun da ya hepsi olur. Hadi bir tane daha.
Hadi bir tane daha.
Onu da sen dene.
Tamam.
110 lira civarına geliyor bunlar. Tanesi böyle 4. Haydi bakalım. Aynısı çıkmadığı sürece hiç sorun yok. Yine mi aynısı?
Evet.
Bizim bu aynı bulma sıkıntımız oluştu.
Biz sürekli aynı şeyleri buluyoruz.
Maalesef.
Ya atıyoruz, o zaman bir kere daha denemeyeceğiz. Bir kere daha deneme hakkımız yok yani.
Toy Story. Daha önce bize domuzcuk çıkmıştı. Mino çıkarsa buradan gerçekten gideceğim.
<laughs>
Geri kalan üçü de harika olur. Buzz ekstra harika olur.
Bence Woody çıkacak.
Ve Buzz geldi.
Baz.
Hemen açalım. Gerçekten çok güzel. Demek talihsizliğimizi unutturdu. Yani 110 liraya şöyle Bandai figür. Evet. Şöyle bardağın kenarında duran kedilerden geldik. Yani deneyeceğiz. Hepsi
Tuşun renginde çıksın.
gri.
Gri.
Pembe de olur. Hepsi olur ya. Kedileri seviyorum.
Evet. Bu da güzel.
Ha, çok güzel. Hepsi çok güzel.
Çok tatlı.
Çok tatlı. Bir de Tekken'in gaçası vardı. Kazuya çıktı bize. Bu da joystick sesliymiş. Bu gaçalardan 5000 tanesinin bir arada yer aldığı bir yere gideceğiz yakında. Onun da videosu yakında gelecek. Takipte kalın mutlaka. Şimdi Book mağazasına geldik. İkinci el ürünlerin satıldığı işte figür, kart gördüğünüz gibi, manga, tür şeyler. Kameramızın şarjı bitiyor maalesef. O yüzden buradan bir şeyler alırsak otel odasında sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere. Ve tabii ki alışveriş yaptık. Book Off bir ikinci el mağazası. Ama anlamadığımız bir şekilde hani bunlar ikinci el ama hepsi içinden, kutuların içinden paketli olarak çıktı. Yani hiç açılmamış. Enteresan. Şöyle göstereyim. Bu Date A Live animesinden Esra ile çok sevdiğimiz bir anime. Kotori Itsuka figürü. Türkiye'de bu karakteri hiç bulamamıştık. Ve çok istiyorduk. 1200 yen gördüğünüz gibi.
Kurumi bizde birkaç figürü olan bir karakter. Yine Data Live'dan. Onun farklı bir figürünü aldık çünkü aynı seri diye. Ayrıca 1000 yendi. Yani yaklaşık 270 lira. Hatsune Miku'nun aradığımız figürlerinden bir tanesi. Kırmızı başlıklı kız versiyonu 2400 yendi. Ve Demon Slayer'dan yine kötü karakterlerden bir tanesi. Bu da 1400 yendi. Şöyle söyleyeyim. Bunun kutusunu bu arada attık. Yağmurda biraz ıslanmıştı. Zaten kutulu götüremeyeceğimiz için. Ama bu da sıfır çıktı içinden. Şöyle söyleyelim. Bu 4 tane figür, orijinal figürün bize toplam maliyeti ne kadar oldu?
1600.
1600 lira. Yani tanesi ortalama 400 liraya geldi. Hala fiyatların şokundayız.
Orijinal Bandai.
Orijinal Bandai figürleri. Yani diyecek bir şey yok. Valizimizi aldığı sürece herhalde figür alışverişimiz devam edecek. Daha buradan Ikebukuro'ya ve de Akihabara'ya gideceğiz. O videolar için de takipte kalın. Şimdilik biz günü sonlandırıyoruz. Bir çıkıp etrafı keşfedeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.